K iki D üç vitaminindeki K vitamini kan sulandırıcı alanlarda sorun çıkarır mı?
Şimdi K vitamini ile kan sulandırıcı sözcüğü yan yana geldiği için bu tereddüt hep var. K bir vitamininde bu çok önemli bir nokta. Ama K ikide hemen hemen ihmal edilecek düzeyde bir kan sulandırıcı etki var. Yani çok önemli değil, problem çıkarmaz.
Peki. Bir diğer izleyicimiz bir hanımefendi. Dizimde Baker kisti var. Yürüyüş zararlı olur mu? Çok ayakta kalınca ağrı yapıyor. Ne, nedir o?
Yürüyünce ağrı daha da artarsa zararı var demektir. Baker kistinin, Baker kisti dizin arka kısmında, bacağın alt kısmındaki bir çift başlı kasın hemen üzerinde gelişen bir kist, içi su dolu bir kese.
Hı hı.
Büyüklüğü, eskiliği, infekte olup olmaması çok faktör var cevap verebilmek için.
Bize alarm verir mi önceden?
Yani çoğu zaman ayağımın arkasında bir şişlik oluştu diye yaklaşık bazen tenis topu kadar büyüyebilir ve ileri eve gelir, görür onu hanımlar zaten ve ultrasonla, filmle bir ortopedist onu süratle anlar ve tedavisi var.
Hmm.
Kolay kolay ameliyat etmiyorlar bildiğim kadarıyla. İçindeki sıvı kritik noktaya geldiği zaman boşaltıyorlar.
Peki. Çok soru geliyor. Bir anda gördüğüm <laughs> soru geriye kaçtı. Ee, bakıyorum. Otoimmün hastalıklar için kullanılan bir ilaç e, söylüyorlar. İlaçların, o tarz ilaçların ilerleyen zamanlarda olumsuz etkisini azaltmak için nasıl bir yöntem kullanılmalıdır?
O ilacın ismini bilmiyorum biraz. İmmünosüpresif mi diyor?
Cellcept diyor.
Nasıl?
Cellcept, C ile yazılıyor.
Ha, e, o immünosüpresif ilaç.
Hı hı.
Ve immünosüpresif ilaçların etkisini, yan etkilerini azaltmak için özel bir şey yapmaya lüzum yok. Dozunda kullanılırsa zaten tehlikesiz kullanılabilecek olan ilaçlar.
Evet. Şunu da sorayım, sonra hangi teste geçelim? Turgut Bey diyor ki, insan günde ne kadar su içmeli? Suyu ne kadar aralıklarla içmeli? Bir seferde ne kadar içmeli? <laughs>
<laughs> Bir kere suyu günün hemen hemen uyku hariç bütün saatlerine yaymalarında fayda var. Yatmadan iki saat önce keserlerse özellikle elli yaşlardan sonra gece tuvalete taşınma gibi bir sıkıntıları olmaz.
Değil mi?
E, kilo başına otuz mililitre diye basit bir elimizde rakam var. Bunu uygulayabilirsiniz. yetmiş kiloysanız iki nokta bir litre eder. Kilo başına otuz otuz beş mililitre. Ortalama rakam bu.
Hmm.
Ilık, suyu çok sıcak, çok soğuk içmeyin. Ayakta içmeyin, oturarak için. Ve mümkün olduğu kadar güne yayın. Lıkır lıkır on bardak suyu sabah içip akşama kadar susuz kalmayın. Çünkü susuzluk gerçekten önemli bir sağlık sorunu. Çoğu baş ağrısının, çoğu halsizliğin, yorgunluğun, açlık hissinin, oburluğun arkasında susuzluk var.
Değil mi?